Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Thief Simulator serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki tanıtım videosunda bu oyundan size bahsetmiştim arkadaşlar, bu oyunu oynayacağımızı. Bugün de ilk bölümüyle başlıyoruz. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Oyunun müziğini falan açtım arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. Aşağıda da bir adam var. Bir tane çuval götürüyor. <laughs> Bakalım. Yükleniyor arkadaşlar. Burası herhalde bir 10 saniye falan sürer ya da en fazla 20 saniye falan. Hadi oğlum %95. Hadi. %96. 97. Olmadı, ne oldu? Başladık. Bir ev var arkadaşlar. Bakalım. Bu biziz. Sanırım. Evet, biziz. Ve girdik. Şimdi bir bakalım. Birisi arıyor. Vinny diye.
Hey, it's me, Vinny.
Vinny.
Pick up that crowbar and listen up. We got a lot of ground to cover.
Vinny diye birisi şu levyeyi elime almamı söylüyor. İşimiz var diyor. Alayım.
The Lombardis paid your bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me, the last one.
Evet. Şey olmuş arkadaşlar. Kefaletimizi ödemiş. Lombardi ailesi diye bir aile bizim kefaletimizi ödemiş. Yani bir tane hapishanedeymişiz galiba ya da hapse girecekmişiz. Ama kefaletle salınmışız. Hikayemiz böyle arkadaşlar. Yani şimdi onlara tekrar geri ödeme yapmamız gerekiyormuş. Levyeyi bu şekilde arkadaşlar hızlı bölmeye aldım. Mouse'unuzun orta tuşuyla bu şekilde elinize alabiliyorsunuz levyeyi arkadaşlar. Tahtaları kır diyor. Kırdım. Evet. Bu arada arkadaşlar şu sol altta bir tane harita var, görüyorsunuz. Haritanın üzerinde de bir şöyle hareket eden bir çizgi var. Bir de göz işareti var. Onların ne olduğunu şimdi söylüyorum arkadaşlar. Şu hareket eden çizgi arkadaşlar radyo. Ne kadar ses çıkardığımızı gösteriyor. Mesela şu an duruyorum ve hiç ses çıkmıyor. Hareket edince ses çıkıyor. Koşunca ise daha çok ses çıkıyor. Arkadaşlar o onu gösteriyor. O göz ise arkadaşlar görünürlüğünüzü gösteriyor. Şöyle anlıyorsunuz. Eğer göz şu an olduğu gibi böyle silik halde gözüküyorsa gözükmeyecek bir yerdesiniz. Yani görünemezsiniz ve görünmemişsiniz demek. Eğer beyaz renkte ise mesela bakın şu an beyaz renkte oldu. Görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki görülebilirsiniz ama görülmemişsiniz. Eğer kırmızı olursa bu demek oluyor ki görülmüşsünüz. Zaten daha sonraki bölümlerde görürsünüz zaten. Kusura bakmayın, iki kere zaten dedim.
Eğil diyor arkadaşlar. Bakın. C ile eğilebiliyorum. Şu şekilde. Bir tane kadın var. Şöyle uzaktan geçelim. Karanlıktan. Bizi görmesin. Buralar karanlık olduğu için bizi göremiyor. Ne diyor bakalım? Işıktan kaçın. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karanlıkta olduğumuz için bizi göremiyor. O zaman biz sakince şuraya gidelim. Yine arıyor.
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
Birisi fenerini yere düşürmüş.
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Tamam. Birisi burada el fenerini düşürmüş. Biz bunu alıyoruz. Güzel, işimize yarar. F ile açıyorduk. Evet. Tamam. F ile açıyoruz arkadaşlar el fenerini. Hızlı eğitim falan var. Ha, tamam. Ha, bu arada arkadaşlar eğer eğilerek ilerlerseniz şu an yaptığım gibi ses çıkarmazsınız hiçbir şekilde. Bakın radyoda zaten gözüküyor. Neredeyse hiç ses çıkmıyor. Şimdi pencereyi kır diyor. Kırdım. Şimdi geldik. Kapatalım. Bu arada arkadaşlar pencere ve kapı gibi şeyleri bir dakika.
Good job. Time to redistribute a little wealth.
Ha, tamam. Arkadaşlar bakın. Eğer kapıya direkt E'ye basarsam hızlıca açıyor ve ses çıkıyor. Ve başkaları duyabiliyor. Ancak böyle basılı tutarak açarsam yavaş açıyor ve ses çıkmıyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ses çıkarmak çok kolay bu oyunda. Tamam, bu evde kimse olmadığı için arkadaşlar ben direkt hızlı hızlı ilerliyorum. Etrafa bakacağım. Hop. Mesela burada para var. 15 dolar. Aldım. Güzel. Şuralara bakalım. Şurada da 15 dolar var. Çaydanlık. Çömlek. Her şeyi aldık. Bir de arkadaşlar oyuna saklanma yerleri var. Böyle dolapların içine veya yatakların altına ya da çöp bidonlarının içine. Ancak yeni güncellemelerle arkadaşlar yatağın altına saklanma kaldırıldı. Yani eskiden yapılabiliyordu fakat artık yapılamıyor. O yüzden yatağın altına saklanmaya çalışmayın. Çünkü saklanamazsınız. Onu söyleyeyim de. Neyse. Biz şuralara bakalım. Hiçbir şey yok. Tamam, şunları çalalım. Tencere var. Tencereyi tavuğu. Neyse. Eski ekmek kızartma makinesi aldım. Yine arıyor. Her saniyede arıyor.
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
Tamam. Kaçıyoruz arkadaşlar. Elimizde levyenin olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü yani levye hırsız eşyası olarak biliniyor ve eğer biri bizi levyeyle görürse şüpheleniyor. Haritada da arkadaşlar fark ettiyseniz böyle beyaz renkli şeyler var. Onlar insanları gösteriyor arkadaşlar. İnsanların nereye baktığını ve nereyi görebildiklerini. Mesela orada insanlar var. Onlardan görüşünden kaçınmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Arabamıza girelim. Tamamdır.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada arabadayken C'ye basarsınız arkadaşlar, C tuşuna. Bu şekilde perspektif değişiyor. İster böyle birinci şahıs araba kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde üçüncü şahıs araba kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ben buradan gidiyorum. Mahalleden çık dedi Vinny arkadaşımız. Evet, mahalleden çıktık. Bakalım ne olacak. Evet, çalınan da şeyler gözüküyor. A almışız. Güzel. Tamamdır. Mekanımıza girelim. Yine arıyor.
Good job, man. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Pekala, biraz uyuyayım. O zaman kapıları kapatalım da kimse gelmesin. Işığını da kapatırım. Hadi bakalım. Ben uyumaya gidiyorum hadi. Uyuyorum ben. Takıldım bir an. Uyu. Saat kaça kadar uyusak? Şöyle saat 8'e kadar uyuyalım. Tamam. Uyandık.
Check the computer.
Ne diyor bu?
There's a few things I need to tell you.
Tamam, bakalım.
Tools for Thieves lets you buy new kit online.
Hadi.
But you might not have what it takes to use them all. Click on Steal Your Forum.
Yani diyor ki arkadaşlar buradan eşya alabiliyoruz. Hırsızlık eşyaları. Zaten burada görüyorsunuz neler olduğunu. Ama onları kullanmayı bilmiyor olabilirsiniz. Steal You Forums diye bir site var. Oraya gidelim.
Here you can buy secrets. Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever.
Ha.
Check out what I wrote on Greenview 109.
Tamam. Burada arkadaşlar ev ile ilgili ipuçları veriyor. Yani ilk ev ücretsiz. Böyle 0 dolar hepsi. Alayım. Bakalım. Şunu da alayım.
Great. Now, go to your car.
Tamam, gideceğim. Ama önce şunlara bakayım. Arka taraftaki hasarlı tahta çiti kırmak kolay. Para edecek eski bir TV varmış içeride. Çekmecede yedek kapı anahtarı var. Evde sürekli kimse yok. Yani evde kimse olmuyormuş. Güzel. Başka neler var bakalım hemen. Black Bay bu kara borsa gibi bir şey arkadaşlar. Buradan çaldığımız şeyleri satabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela mutfak bölümünde çaldı o evden arkadaşlar biz bir çömlek bir tencere çalmıştık. Gerçi bu tava neyse. Bir de çaydanlık çalmıştık. Ben bunları böyle satabiliyorum gördüğünüz gibi. 32 dolara ve 16 dolara sattım. 48 dolar aldık. Rent Attack görev yeri arkadaşlar ama burayı daha sonra bakacağız. Bu çok daha sonra. Bu da çok daha sonra. Tamam.
Arabamıza gideceğiz. Ve sağ alttan arkadaşlar çantanızın ne kadar dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın en sağ altta yazıyor. Vinny yine arıyor.
Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109.
Pekala. Çaldıklarımı Ray'in dükkanına satacakmışım. Zaten bazılarını satmıştım da kalanları da satayım diyor arkadaş.
Welcome.
Tamam. Eski ekmek kızartma makinesi 3 dolar. Ekmek kızartma makinesi nasıl 3 dolar oluyor? Eski de yani en az bir 10 dolar verilir buna. Eşyaları var. Neyse sattım 3 dolara. Yine arıyor. Her saniye beni arıyor.
It's time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off.
Tamam. Televizyonu alacağız arkadaşlar ve satmadan eve getireceğiz. Tamam. Bu arada arkadaşlar arabayı ben böyle kullanıyorum. Yani daha kolay geliyor bana. Ama daha demin dediğim gibi isterseniz böyle kullanabilirsiniz. Tamam. Arabayı ben buraya bıraktım. Çıkalım. Bu ev. Evde kimse olmadığı için istediğim gibi ses yapabilirim arkadaşlar. Bakın burada çöp bidonu var. Buraya böyle açıp saklanabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak göstereyim. Şimdi hasarlı tahta çit. Hemen şöyle levyemi elime alıp kırıyorum. Güzel. Bu arada satın aldığımız ipuçları sağ üstte gözüküyor arkadaşlar. Ve şu ekranda da zaten yazıyor onlar. Şimdi ben pencereden gidiyorum. Tamam. Oo. 2 tane 15 dolarlık para destesi var burada. Ya niye yere para bırakır bir insan? Şimdi eski ekmek kızartma makinesi alalım. Çömlek. Tencere isimli tavalar. Burası açılmıyor. Ön kapı. Evet, yedek kapı anahtarı. Şurada ne var? 15 dolar daha. Bu arada arkadaşlar LD dediği de şey. Böyle eşya aldığımızda bakın 0 LD diyor mesela. O da onun ne kadar yer kapladığı çantada. Onu gösteriyor. Eski TV alıyorum. Hemen şöyle gideyim. Kapıyı açayım. Tamam. Bunu bırakalım. Şöyle kapımızı da kapatalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapıyı yeniden kilitleyebiliyorsunuz. Mesela ben sağ tık yaptım. Yani mouse 2 tuşunu kullandım bunun için. Ayarlardan isterseniz siz de tuş atamalarını değiştirebilirsiniz. Ben kolay olsun diye mouse 2 yaptım. Hemen şöyle koşalım, koşalım. Adam geliyor, adam geliyor. Görmesin, görmesin, görmesin. Bagaja koy çabuk. Yo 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 yo. Kirli bir şey yapılmıyor. Sen işine bak. <laughs> Görüyordu az daha. Az da fark ediyordu. Neyse gidelim.
Kesinlikle kirli işler yapmıyorum. Kesinlikle hırsızlık gibi şeylerle işim yok benim canım. Normal bir şekilde arabamı kullanıyorum. Aslında kullanamıyorum. Biraz zor çarpıyordum. Hadi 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 hadi. Gidiyoruz buradan. Kaçtık. Ev. Tamam. Eski TV özellikle para getiriyor demiş. Seviye yükselmişim. Bakacağım şimdi ona. S almışım. S en iyisi arkadaşlar. A'dan daha iyi. Yine arıyor.
I see you got my screen. Go to Black Bay.
Black Bay'e gideceğim. Tamam. Bagajda bıraktım ama olsun. Bir dakika, ben ışığı niye kapatıyorum? Tamam, Black Bay'e bakalım. Black Bay.
I set up a page on there for the TV. Go there and sell it.
Tamam, bakalım. Elektronikte mi? Evet. Eski TV 60 dolara. Sat.
Good work. Now, click on the Rent a Thug tab.
Tamam. Şunu tıklıyoruz.
Now here you can find a little extra work. I put one on there just for you. The one with the dishes.
Bakalım. Zaten bir tane var.
Okay. Now drive back to 110 and break some dishes with the crowbar.
110'a geri dönecekmişiz, tamam. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu an oyun Türkçe ama siz isterseniz oyunu İngilizce ya da başka dillerde de oynayabilirsiniz. Ben size kolay öğreteyim diye Türkçe yaptım. Şimdi seviye yükseldim diyoruz arkadaşlar. O da buradan bakılıyor sanırsam, evet. Beceriler. Yani burayı yapabileceğimiz şeyleri artırabiliyoruz. Mesela birinci seviye kilit açma, maymuncuk ile kolay kilitleri aç. Bunu öğrendim. Diğerleri için daha fazla deneyim lazım. Baker ailesi, Martin ailesi. Tamam. Gidiyorum. Hemen arabama binip 110'a gidiyorum. Ama 110'a gitmeden önce rehin dükkanına bir şeyler satmam gerekiyor.
Welcome.
Abicim merhabalar. 3 dolara şunu. Ya arkadaşlar çömlek ve tava eski ekmek kızartma makinesinden daha pahalı, farkında mısınız? Bu 3 dolar, onlar 8 dolar. Neyse sattım. 243 dolarım oldu. Para en sağ altta yazıyor arkadaşlar. Şimdi Greenview sokak. Gerçi o bir sokak değil de. Neyse, sokak değil, mahalle bu bildiğiniz. Arkadaşlar size sormak istiyorum. Şimdi bu bir sokak mı yoksa bir mahalle mi? İster misiniz? Bir sokak mı yoksa bir mahalle mi bu? Bana pek bir sokak gibi gelmiyor. Çünkü benim bildiğim sokak yani küçük olur. Tek birkaç tane ev olur tek sırada. Buna mahalle derim ben. Tamam, neyse. Şuraya gidelim. İyi günler hanımefendi, iyi günler. Gir çabuk içeri. Tamam. Kapıdan girmiyor çünkü maymuncumuz yok. Ben yine camı kırıyorum ve eve giriyorum. Tamam. Bunlar tekrardan gelmiş bu arada.
Ben çalıyorum yine getiriyorlar. Şu aradan alabilir miyim? Alamam tabii ki. Şunları kıralım. Tamam.
Great. Now, go buy yourself a DIY simple lockpick on Tools for Thieves.
Tamam. Ev yapımı basit maymuncuk alacağız arkadaşlar. Zaten becerisini öğrenmiştik. Oo, şu an bayağı bir insan var sokakta. Oo. Ben o zaman gideyim artık. Feneri niye açıyorum ben? <laughs> Yanlış tuşa bastım. Çabuk. Haydi gidelim. Buradan. Yakalanmayalım kimseye. Biliyorum şarkı hiç güzel değil. Şu an aklımdan uydurdum. Evet. Aldık. Hadi bakalım. Bu kapıda da bozukluk var ha. Kapatıyorum yine açılıyor. Yani neyse çok en iyisi uğraşmayayım onunla. Ev yapımı basit maymuncuk 20 dolara. Tamam. Aldım. Hatta 2 tane alayım. Ne olur ne olmaz. Black Bay'de satabileceğim bir şey var mı şu anda? Şöyle bir bakayım. Yok. Bunda, burada bunlar var ya, tamam. Ya yine arıyor. Bu da her saniye beni arıyor.
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock.
Tamam.
I left one in the garage.
Şimdi burada bir yerde olması lazım. Ha, burada. Evet, bunun üzerine değineceğiz arkadaşlar. Şöyle D'ye basarak arkadaşlar şu alttaki tornavidayı çevireceğim. Şu şeyi de doğru açıyla ayarlamaya çalışacağım. Yani böyle bakın. Böyle çeviriyorum, çeviriyorum. Şöyle doğru açıyı ayarlayarak açıyorum böyle. Siz de biraz oynarsanız alışırsınız.
You did a good job on that old TV in the empty house.
Evet.
For a real job, you gotta scope the joint. Go to 111 by 7 a.m. and watch.
Tamam. Saat 7'de 111 numaraya gidecekmişiz arkadaşlar. O zaman biraz uyuyalım. Saati 7 yapalım. Ya da 6 mı yapsam? 7'de oldu dedi ama. Yok, 7'de yapayım ben. Bir şey olmaz. Uyuyalım, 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 uyuyalım. Adam da bayağı uyudu. Adam 16 saatten fazla uyudu. <laughs> Neyse. Gidiyorum. Açıl bakalım. Bu son hırsızlık olur arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü video çok uzun olmasını istiyorum. Ama bu oyun Minecraft gibi değil yani uzun çekmem gerekiyor. Şimdi. Hemen inelim şuradan. 111 şurada, evet. Dikkatli olalım. Şu arabayı düzgün kullanalım. Bir yerleri falan çarpmamaya çalışalım. Hadi bakalım. Arabayı kontrol etmek çok kolay bu oyunda. Tamam. Bu arada arkadaşlar böyle park yerlerinde de uyuyabilirsiniz.
Şimdi şöyle bir gidelim. Şuradan buraya. Evet, buradan izleyebiliriz. Şöyle arkadaşlar işaretleyebiliyorsunuz. Ben işaretlemeyi de sağ mouse tuşu yaptım. Siz de değiştirebilirsiniz isterseniz. Ve işaretledim.
There's a box in there.
Bakayım.
Wait for them to leave and get me that box.
Pekala, çıkmalarını bekleyip o kutuyu alacakmışsınız arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Adam da hiç takmıyor beni. Ya buradan birisi izliyor. İnsan bir bakar gelip. Ne oldu? Işıklar söndü bir anda. Şuraya bir bakalım. Şunları tamam. Evet. Adamı bekliyoruz şu an. Bekliyoruz. Hadi. Abicim çık artık hadi. Çık çık. Çık çık. Hadi. Sizi dışarı alalım. Alo. Alo. Şşt. Arkadaşım ne yapıyorsun orada? Dik dik bakıyorsun bir tarafa. Şşt. Arkadaşım buraya bak buraya. Alo. Adam. Evet arkadaşlar, adamın günlük rutini. Düz durmak, yürüyüp yürüyüp düz durmak, oturmak, kalkmak, yürüyüp düz durmak. Evet. Adamın günlük rutini arkadaşlar. Kalkıp düz durup yürüyüp oturmak. Evet. Saat 9'a geliyor. Umarım artık çıkar. Hadi ama. Hadi kanka. Çık artık, çık artık, çık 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 artık. Ve saat 9 oldu. Aa, çıkıyor mu? Çıkıyor. Şşş. Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Tuhaf bir yerde eğiliyorsun. Ne yapacaksın? Eğilirim istediğim yerde. Buraya girersen fark eder. Hadi hadi hızlı yürü biraz. Hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü. Hadi hadi hadi. Adam da kapısını açık bırakmış ha. <laughs> Çabuk eğilelim de. Çabuk şu kilidi açmamız lazım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Açıl açıl açıl. Sağ sağ sol sağ sol. Ya da kırmayalım yavaş yavaş. Tamam. Ah, kırdım. Bazen bazıları çok zor. Heh, açtım. Tamam. Hızlı olmamız lazım. Radyo alalım. Burada hiçbir şey yok. O eski televizyon alırım. Oo, 100 dolar. Çok iyi. Çömlek burada. Çanak çömlek patladı. <laughs> Önemli bir kutuymuş bu. Şüpheli içerikleri olan kutu. Acaba içinde ne var? Hadi hemen biz çıkalım buradan. Çok etrafa bakmayalım zaten. Ya arkadaşlar burada sizce şey nasıl oluyor? Yani bu evde yatak yok. Bu iki insan nerede yaşıyor? Bu yani nerede yatıyor? İki tane insan var burada. Evde yatak yok. Yorumlarda yazın. Sizce bu insanlar nerede yatıyor? Yerde mi yatıyorlar? Ben anlamış değilim de. Hop şunu alalım. Hızlıca. Hızlıca çıkalım. Çabuk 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 çabuk. Elimizde büyük eşyalar varken de yavaş ilerliyoruz. Arkadaşlar farkındaysanız. Tamam. Sağ üstte de hikaye yazıyor. Evde kimse kalmayana kadar bekle. Önemli kutuyu 111'den çal. Tamam. Zaten şu an onu yaptık. Bir tane televizyonu çaldık. Son hırsızlıktı arkadaşlar bugünkü. Hop. Hop çabuk. Buradan gitmemiz lazım. Evin sahipleri durumu anlamadan gidelim. Zaten kapıyı yeniden kilitlemedim. Çabuk. Arabayı şöyle döndürebilirsem. Tamam. Hadi arkadaşlar gidelim buradan. Gidelim gidelim gidelim. Huu. Evet. Bakalım. Bayağı bir şey çalmışız. Yani para getirecek şey. Veya almışız. Tamam. Fena değil. Kutuyu Black Bay aracılığıyla gönder. Peki göndereyim. Black Bay aracılığıyla. Ah bu varmış şimdi. Eski ekmek kızartma makinesi. Pardon da ben bunu Rain dükkanına sattığımda 3 dolar ama burada niye 40 dolar? <laughs> Neyse sattım. Diğer şüpheli içerikli olan kutu 100 dolar. Sat. Tamam. Sattım, ne oldu? Çıkmam mı lazım? Evet, çıkmam lazımmış.
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window, but they think the one they got's fine. Go prove 'em wrong.
101'in camını kıracağız arkadaşlar ama bu bölüm yapamayacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar daha demin 101 dedi değil mi? Daha demin orada 101 dedi ama sağ üstte 112 yazıyor. O nasıl oluyor? <laughs> 101 mi 112 mi? Herhalde oyun hatası. Ya da ben yanlış gördüm. Evet tamam. Şu elimdeki şeyleri de o abimize satayım.
Welcome.
Bitiriyorum arkadaşlar. Eski TV 40 dolar. Diğerlerinde şöyle 8 dolar, 8 dolar, 8 dolar. Radyo 25 dolar. Sattım. 590 dolar oldu, tamam. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle bir eve gidip oyunu kaydedeyim. Kaydedeyim ama önce. Tamam. Kapımı kapatırım. Işığımı da kapatırım. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bugün Thief Simulator oyununa basit bir başlangıç yaptık arkadaşlar ve bence iyi ilerledik. Sonraki bölümlerde hikayeden devam etmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Neyse o zaman bir başka videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Hadi.